Biliyorsunuz bizim baro seçimlerimiz normalde avukatlık kanunun 82. maddesi gereği çift yılların Ekim ayında yapılıyor. Ancak pandemi gerekçesiyle Ekim'deki seçimlerimiz Aralık ayına, Aralık'taki seçimlerimiz yine genelgeyle 1 Mart'ta ertelendi. 1 Mart'taki Cumhurbaşkanı genelgesiyle baro seçimlerinin nasıl yapılacağına ilişkin bir genelge yayınlandı ve yönetim kurulu kararı gereği ilk toplantımız 10-11 Nisan, ikinci toplantımız 17-18 Nisan olarak kararlaştırıldı. Biz de adaylığımızı 1 Mart sonrası açıkladık. Baromuz mevcudiyeti şu an 1500 geçmiş durumda. Meslektaşlarımızı ziyaret ediyoruz. Neler yapacağımızı izah ediyoruz. Ve tanımaya çalışıyoruz meslektaşlarımızı. Bu şekilde geçiyoruz. Mevcut yasayla baro başkanlarının görev süresi 2 yıl. Nisan ayında seçimimizin olması halinde göreve başlama tarihimiz 21 Nisan olacak. Yani 18 Nisan'da seçim olursa 3 gün itiraz süremiz var. Mazbatayı muhtemelen 22 Nisan'da almış olacağız. Görev süremizin 2 yıl olması sebebiyle 1,5 yıllık bir görevde kalış süremiz olacak. Kısa da olsa baromuzun gelmiş olduğu bir çizgi var. Biliyorsunuz Avukatlık Kanunu 76. maddesi barolara yüklediği görevler var. Yani meslektaşlar arasında dayanışma, avukatlık mesleğinin gelişimi ve insan haklarını koruma ve gözetme yükümlülüğü ve hukukun üstünlüğünü savunma. Biz de bu çerçevede yine baromuzun gelmiş olduğu noktada meslektaşlarımız arasındaki dayanışmayı arttırma ve baromuzun gelmiş olduğu noktadan bir çizgi öteye götürme yönünde çabalarımız olacak.